Ot ilacının köpüğü.
Kar, kar. Biz burada kar üretiyoruz.
Bana geliyor. Saçma kondu. Köpeği rahatsız ettik ya. Çiftçinin günlüğü. Bunlar kanlı portakal. Kıştan tavuklarım. Elim ilaçlı. Zaten yemeyeceğim de suyunu göstereyim size. Sulu. Bayağı bir sulu hem de. Suyun çoğu döküldü. <laughs> Çeşme gibi suyu var bunun da. Bunlar da greyfurt. Greyfurt'un da çeşitleri var. Star var. Ondan sonra kavun var, beyaz var. Şöyle. Bu da kanlı. Bunlar Nova. Nova, Lee, Robinson. Bu üç kardeşler zaten. Greyfurt da sulu. Bunlar Mayer. En sulu limon bu zaten. Bu kokulu limon. Şekerli değil, kokulu. Baya mesela şunu tırnak atın ya da bıçakla kesin. Ondan sonra koklayın. Normalde limonun çaya giden limon budur. Hatta şöyle koparın bir tane. Şöyle hem büyük olur hem şekerli limona biraz büyük benzer ama bu şurası biraz farklı. Koktu zaten koparır koparmaz. Kokulu limon. Bu da beyaz greyfurt. Greyfurtlar yerlerde zaten. Hoppa. Aynen bir tane. Hiç ağaca çıkmama gerek kalmadı.
Bu da sulu diğerleri gibi. Bunun içindeki greyfurt beyaz yani. Dilimleri beyaz dilim. Da şöyle göstereyim. Gördüğünüz üzere bunun dilimleri böyle beyaz beyaz. Ama diğerinin biraz daha kırmızı. Uzakta kaldı ama yine de bir gideyim. Şu an kokulu limon elimde olduğu için kokuyor. Çaya atılması gereken limon. Ben bir ara bunu yanlışlıkla yemiştim küçükken, bilmiyordum. Şu greyfurt ise içi pembemsi, kırmızı. İşte dediğim gibi riyoleti var, starı var, farklı farklı cinsleri var. Bakın. Tek elle kamerayı çektiğim için o yüzden kesemiyorum. Yoksa kesme imkanım olsa keserdim yani. Bunun içi kan gibi. Şöyle göstereyim. Hoppala. <laughs> Şuraya vurayım. Evet. Çeşme. Bunun daha dünya kadar suyu var. Sıkarsanız yani suyu bitmez bunun. Bir greyfurttan bir bardak rahatlıkla, bir bardaktan daha fazla rahatlıkla su çıkar. Hoppa. Gidelim. Zaten meyveler hep yerlerde çürümeye bırakılmış. Gördüğünüz gibi. Yani şurada hep yere dökülüyor gördüğünüz gibi. Canım meyvelerim. Şurada kanlı, kanlı portakal. Kümese bakalım yumurta var mıdır? Bili bili. Bili bili bir yumurtamız burada var. Bili bili. Bili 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 bili. Aha, iki yumurtamız karşıda var. İki tane yumurtamız. Burada var mı? İki tane burada var. Patates mi yumurta mı anlamadım. İki tane şurada var. Çirkinler. Burada var mı? Yok. Gelin size yem verim diyeceğim ama yem kalmamış. Ekmek veriyorlar. Abo, buradaymış. Isıran Paşa.
Lan Karabaş. Bili bili ne yapıyorsun? Portakal yeme. Evet. Kokulu limon ve greyfurt. Allah düştü. Yapacak bir şey yok. Düşen düştü. Düşeni kimse kaldırmıyor. Şurada da dikenli incirlerimiz var. Kışın ortasında bile tuttu. Şubat'ın kaçındayız? Şubat'ın 8'inde tut ağaçları açmış. Gördüğünüz gibi. Yapraklar, tutlar. Aman ha aman. Karabaş, ne yapıyorsun? Bu da dikenli incirlerimiz. Oo, buradayım ha ben. Aman. Dikenli incirlerimiz burada. Limon hala kokuyor. <laughs> Elimde kokuyor. Oh, mis gibi kokuyor. Lan ne yapıyorsun lan? Şşt, yakışıklı. Ne yapıyorsun? Dikenli incirler aşağıda. Şu oğlum dikene batıyor lan ayağın. Hadi görüşürüz.